Bayramlar bizim birlik ve beraberliğimize katkıda bulunan, dostluklarımızın, arkadaşlıklarımızın, kardeşliklerimizin pekişmesine bir kez daha vesile olan önemli günlerimizden bir tanesidir. Dini bayramlarımız bizim sadece Türkiye'mizde değil fakat bütün İslam aleminde, hatta bütün dünyada etkileri olan, barışa, kardeşliğe, dostluğa, demokrasiye son derece katkıda bulunan bayramlardır. Biz Ereğli'mizde bayramımızı huzur ve sükun içerisinde kutluyoruz. Burada bayram çok dolu ve canlı olarak geçmektedir. Bu sadece bugün için değil, dün geçirdiğimiz Arefe günü için de böyledir. Gerçekten esnafımız ve vatandaşlarımız Kurban Bayramı'nın ve Arefesi'nin canlı bir şekilde geçmesi için her türlü gayreti göstermektedirler. Biz bugün e, Ereğli'mizde halkımıza açık bir bayramlaşma yapmak adına, halkımızla beraber olma adına burada açık mekanda bayramlaşmayı yapıyoruz. Gördüğüm kadarıyla vatandaşlarımızın bayramlaşmaya ilgisi bir hayli fazladır. Biz önümüzdeki bayramlaşmaları da yine böyle açık alanlarda yapma niyet ve arzusundayız. Dolayısıyla daha fazla vatandaşımızın burada hem birbirleriyle hem devlet görevlileriyle bayramlaşmasını arzu etmekteyiz. Bayramlaşma sadece o günün anlam ve önemine uygun olarak akraba ve dostlar arasında e, geçirilen bir değerli zaman değildir. Aynı zamanda vatandaşlarımızın da birbirini hiç tanımasa bile vatandaşlarımızın da halkımızın da birlik ve beraberlik içinde hareket etmelerini sağlayan bir kavramdır. İşte biz bugün Ereğli'de bunu yaşıyoruz. Bu anlamda devletimizin yetkilileri, e, siyasetimizin yetkilileri, başta Sayın Milletvekilimiz olmak üzere garnizon komutanımız, belediye başkanımız, müftümüz, emniyet müdürümüz, jandarma komutanımız ve diğer ilgililer burada devlet vatandaş bütünleşmesinin de bir örneğini vermektedirler. Buna vesile olan bayramdır. Ben bütün vatandaşlarımın, bu arada basın mensuplarımızın Kurban bayramlarını kutluyorum. Daha nice bayramlarda beraber olma arzu ve dileğimi dile getiriyorum.
E, bu duygu ve düşüncelerle bütün Ereğlili vatandaşlarımın ve e, güzel vatanımızda yaşayan bütün vatandaşlarımızın, bütün dünya Müslümanlarının bayramını kutluyorum. Bu bayramın sadece Müslümanlara değil ama aynı zamanda bütün insanlık alemine barış ve huzur getirmesini, İslam dünyasının kanayan yaralarının olduğu, kanının aktığı, zulme uğradığı bazı bölgelere de barış getirmesini Yüce Mevla'dan diliyor. Herkese saygı ve sevgilerimi sunarak tekrar bayramınızı kutluyorum.
Mübarek Kurban Bayramınızı hepinizi kutluyorum. Nice bayramlara sağlık sıhhat içinde girmemizi Yüce Rabbimden temen, e, temenni ediyorum. Bu bayramda da her bayramlar gibi birlik, beraberlik, dayanışma ve paylaşmanın en yüksek atmosferde yaşandığı günlerdir. Böyle güzel günlerin ülkemizde üç yüz altmış beş gün devam etmesi, her günlerimizin de bayram güzelliğinde olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Hayırlı olsun, hayırlı bayramlar.
Dini bayramlar bizim en müstesna günlerimizdendir. Ayrıcalıklı bir yeri vardır. Dayanışmanın, paylaşmanın, kaynaşmanın en dorukta olduğu günlerdir. Ancak tabii ki biz burada güzel bir havada, güzel bir şekilde bayramlarımızı kutluyoruz. Ülkemizin bir tarafında terör belası var. Dünyanın çeşitli yerlerinde bayram olmasına rağmen savaşlar devam ediyor. Bu savaşlarda oluk oluk kanlar akıyor. Ben Cenab-ı Rabbül Alemin'den bu Kurban Bayramı'nın yüzü suyu hürmetine inşallah bu bayramın akan kanların dinmesine, terörün bitmesine vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu duygu ve düşünceler içerisinde Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyor. Bayramın Türk milleti olarak birliğimize, beraberliğimize, diri ve iri oluşumuza vesile olmasını ve bu bayramın tüm insanlık için barışa, huzura ve refaha vesile olması Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlarken daha nice bayramlara hep birlikte huzur içerisinde Cenab-ı Allah'ın bizi iletmesini, ulaştırmasını niyaz ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bayramınız mübarek olsun.
Çikolata alarak arkadaşlar, çikolatayı da unutmayın. Yoksa geri gidecek. İyi bayramlar.
Ben oradan geldim de geçtim.